Herkese merhaba, oyun günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz Fez'e başlıyoruz artık. Hadi hayırlısı. Bakalım. Tıp. Bu. Daha zaten başlamamıştık. Hiçbir şey yapmadım. Mesela Start New Game gözüküyor burada. Neyse, Options. Kontrol öğreniriz. Game Settings. Buna geçelim. Video Settings. 1080 önemli. Yani müzik sıfırda, yani copyright girmesin bir kere de yani. Dur dur. Bunları geç. Sonra ne yapacağız? Start New Game deyip başlayacağız. Fez Xbox için hazırlanan bir oyundur. Şu anda sağ tarafta ama sol üstte de gözükmüyor. İnşallah kaydediyordur. Ama kaydediyor yani kameranın ışığı açık. Yani kesin kaydediyor. Kontrol etmeye gerek yok. Neyse. Ben biraz size Fez dedim. Fez'i anlatayım. Fez arkadaşlar Xbox için hazırlanan bir oyun. Xbox 360'lara çıkmıştı. Xbox için hazırlanmış bir oyun ama 1 Mayıs 2014, ne 2014'ü lan? 2013. 2013 Cuma değil. Pazartesi miydi o gün? Telefonları hemen bir kontrol edeyim. Belki çarşambadır. Aa, kim aramış beni? Cevapsız arama. Annem. Oğlum annemle az önce konuşmuştuk. Ve evin içinde annem. Allah Allah. Neyse. Çok da. Hemen bakalım. 1 Mayıs ne zamanmış? Çık. Takvim. Ağustos, Temmuz, Haziran. 1 Mayıs çarşamba günü. Aynen. 1 Mayıs çarşamba günü çıkmış bu Fez. Ama bilgisayarlar için çıkmış. Fez normalde Xbox 360 için çıkan bir oyundur. Yani Xbox için tasarlanmış. Ve hep Xbox'larda olacağını söylemiş. Yani adam yani bilgisayara çıkmaz mı demiş. Çünkü bilgisayardaki oyunlar salaklar içindir demiş. Yok salak değil de. Ne denir? Yani kesinlikle bilgisayarda çıkmayacak demiş bu oyun. Sonra ne olmuş? Bir yıl sonra belki bilgisayara çıkartabiliriz demiş. Sonra ne olmuş? Geçenlerde hangi Mayıs oluyor?
Hangi Mayıs oluyor lan? 1 Mayıs'ta, 1 Mayıs Çarşamba gününe çıkartmış. Peki demişler. Ulan demişler. Hani yapmıyordun? Hani çıkmayacaktı bu? Hep konsol için çıkacaktı. Hep konsolda olacaktı demişler. İnsanlar. O da demiş ki sadece para için yaptık demiş. Ya para gelsin diye yemin ediyorum bilgisayara yaptık demiş. Neyse. Gomez bizim bu oynadığımız şu hareket ettirdiğim kişi var ya. Ana karakterimiz Gomez. Burası da Gomez'in evi. Şimdi ama yani gördüğünüz gibi kesinlikle gamepad şart. I şeye basarsanız döndürüyor. I, L, I, bir saniye. I, L, K, aynen. Şöyle yaparız biz de. Oha, nasıl oynayacağız bu oyunu ya? Abi. Oy. Gamepad harbiden de şartmış lan bu oyunda. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle yukarıya çıkabiliyoruz. Galiba aynen çıktık. Sen kimsin? Seninle konuşabiliyoruz mu? CTRL. Hayır. Çık yukarıya. Girmeyelim. Bizim direkt girmeyelim dedim, yemin ediyorum girdik ya. Merhaba. Ben çıkacağım. <coughs> Hop. Nereye düştük? Ne yapacaktık lan? D yukarıya çıkacaktık. Değil mi? Oğlum ne yapacaktık? Fuck. Öldük. Merhaba. Hadi konuşalım. Lan daha mı yukarıda lan? <coughs> Ya ben çok sevmiştim Fez'i. Allah kahretmesin. Ya merak da ediyordum bu oyunu. Sonra Steam'de bir ara bir indirim oldu. Bir şeyler oldu. Direkt aldım. Çok iyi indirimden aldım ha.
Bir de ne yapacağımı anlasam. Okey, tamam. Abi climb yapacağım da. Press bu. Allah'ım. What oha, ne oluyor? Press yukarı tuş ve tırman diyor. Hangi amcayla gidecektik ya? Buraya mı gidecektik lan yoksa? Hayır. Bu değil. Bu da değil. Allah'ım. Nereye gideceğiz? Hayır, daha yukarı çıkacağız. Düşme. Düşme. Aynen. Postayı buradan bir attı. Hani posta atmıştı ya adam. Merhaba amca. Ha. Demek ki hi demeye çalışıyor. Bugün özel bir gün. Macera zamanı diyor. Ve şu anda just yoga there you go, gidiyorsun diyor. Macera diyor. Olaylar diyor. Olaylar. Oh oh oh. What the fuck. Bir saniye. Orada müzik sıfırda. Tamam. Bundan copyright girmez. Tuhaf bir küp. 3 boyut. Vay anasını. Helal olsun. Beyaz. Ve tuhaf bir olaylar zinciri. Ne diyorsunuz lan? Türkçe konuşmuyorsunuz. Hala anlaşılmıyor. Her ne diyorsanız helal olsun. Geç abi, geç geç. Evet. <clears throat> Oha, uçuyoruz. Oh, oh yes. Oh, what the fuck. Yuh. 917. Oh yes. Oh oh oh. Oyun oyun what? Oyun yavaş yavaş. Oh yes. Demek ki her şey 3 boyutluymuş. Abi geç geç. Anlamıyorum. Çünkü ne İngilizce konuşuyorsun ne Türkçe konuşuyorsun. What the fuck? Oh, oy beyaz. Oo, kafama bir şeyler yağıyor. Oo, oo, oo. Fez. Aynen Fez. Bildiğiniz Osmanlı lan. Osmanlı'ya geri döndük. Mi?
Ya, müzikten copyright girerse var ya. Ama bu müzik değil ki. Sesi filan. Neyse hay anasını falan. Aa yuppi. A ve D. What? O o o o oy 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 oy. Küpler çok güzel. Oy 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 efekt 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 sıçtın efekt. Oh yes oyun oyun GG oyun GG. What the fuck? Benim bilgisayarım böyle açılmıyor ki. Hayır öyle bir şey olmadı. Tuhaf Polytron Traptor Trexel Engineer. Press Enter. Tekrar mı Enter? Al lan Enter. Oyun mu çöktü yoksa? Abi bu oyun konsola çıkmayacaktı. Bilgisayarda olunca sorun mu oluşuyor lan? Acaba Xbox'tan mı oynamamız gerekiyor diyordum. Aynen. Oyunda sorun var mı? Acaba daha ilk yaptığımızda şey yoktu bakın. Fez yoktu. Ve oha. AD'ye basınca gördüğünüz gibi 3 boyut oluyor. Oh yes. Holy shit. Neyse. Aha da küp. Tuhaf renkli. What? Dakikaymış. Oo. Oyun tuhaflaşmaya başladığı gibi. Gomez efendim. Tamam. Eyvallah. Nokta. Dot. <coughs> Redstone bulacağız. Bu senin village'in diyor. Aşağıya indik. Bu kapı dünyaya gidecek kapıymış. <coughs> 32 tane küp varmış. Küp varmış. Diyor ki küpler böyleymiş. Find them.
Ama kontrollerine bakınca oyun hakikaten de şeyde oynanması gerektiğini taraftarıyım. Gamepad'de. Yani çünkü bu hareketi bile klavyeyle yapmamız gerekiyorsa hakikaten de Gamepad'de oynanması gerekir. Bu oyun. Merhaba. What the fuck? Oh yes. Küp. Bir tane küpü bulduk. Bir küp cepte. Okey. <coughs> Evet. Fez. Yukarıya çıkabiliyoruz mu? Abi, bu özellik çok güzel olmuş ya. Normal bir platformer değil bu demek ki. Yani platformer oyunu da yani normal platformerlarda da böyle olay olmuyor. Ve onun gene öldük ya. Oğlum. Pardon. Pardon Fez, bunu yapacaktık. Ama sen de hiçbir şey söylemiyorsun ki. Eyvallah, bence de güzel. Osmanlı'da biz ona Fez diyoruz. Hatta oyun adı Fez. Hop hop düşme. Oh. Benim kafam bayağı bir döndü. Hop şöyle bir döndürürsek. Acaba, acaba, acaba. Hop, hop, hop. Oh, düşmedik. Şimdi ne yapacağız? Nereye baktığımıza göre değişiyor bildiğimiz oyun. Oyun çok garip bir şey olmaya başladı. Evet. Ha, olmuş, yukarıya çıkabildik. Böyle izinsiz bir biçimde girdik. Yemin ediyorum. Burası da boş olabiliriz. Ama şurada bir kapı var. Ha, biz kontroller sıçmasa evet kapı var. Ama yok. Hop.
Okey, biz yukarıya tırmanmaya çalışalım. Ha, bir de buraya girelim bakalım. Okey, girdik. Aa! Kup. What is the fuck? What? Neyse ben çıkayım. Yukarı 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 yukarı. What the fuck? <coughs> Amca baş bir şey yapmadı amca. Hop. Ay, küp. Küp küp küp. Küp buldum. Yaşasın. Oraya nasıl çıkacağım lan? Hasittir. Oh yes. Oh. Çok güzel düştük. What is the... Ah, dur. 8 tane küp bulacağız anladığım kadarıyla. 3 tanesi cepte. Hatta kafamızın üstünde. Cebi geçtim. Merhaba. Anahtarın yok diyor. Bir yerden bir anahtar çıksa çok güzel olur. Acaba aşağı mı inmemiz gerekiyor? Okey, merhaba millet. Bir bakalım. Ne varmış burada? Merhaba. Aha, 4 oldu. Ya az önce gördüğümüz şeyden kesin çıkacağım da. Anahtar yani bir yerden gerekiyor. Ve çok tuhaf bir oyun bu. Buraya mı girmemi istedim? Hayır.
Hop hop hop. Yavaş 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 yavaş. Acaba buraya mı? Yok, hayır. Etrafımızda bir adet şey yok. Ama adam haklı ya. Kesinlikle bu oyunu Gamepad'de oynayın. Benim aklım şaşırdı şu anda. Hop. Nasıl çıkacağız şuraya ya? Acaba şöyle bir şey mi yapacağız? <clears throat> Sesim gitti. Aa, en yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı, en yukarı. Ölme, ölmedi. Dur demedim, ölme dediğimi. Hayır. Burada bir halt yok mu değil mi? Daha da saçma bir oyun ya. Ve benim kafa iyice karıştı. Aynen, tamam. Güzeldi. Seninle konuşabiliyoruz mu? Konuşamıyoruz. Oh yes. Holy shit. What the fuck, gene düştüm. Ve bu videonun da sonuna geldik. Diğer bölümde artık buluruz. Görüşmek üzere.